Bismillahirrahmanirrahim. Bizim öpüp sayfalarına bakmaya, kelamını okumaya, Yüce Rabbimizin hediye olarak gönderdiği Kur'an-ı Kerim'e biz kıyamıyoruz. Öpüyoruz, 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 baş tacımız yapıyoruz. Ama bazı küffarlar, bazı Kur'an düşmanları, İslam düşmanları çıkıyorlar. Kur'an-ı Kerim'imizi değişik değişik ülkelerde yakıyorlar. Ya Rabbimiz, bu Kur'an-ı Kerim'i yakanları cehennem ateşinde yak ya Rabbimiz. Ya Rabbimiz, Kur'an-ı Kerim'e saygısızlık yapanları ateşinle terbiye et ya Rabbimiz. Ya Rabbimiz, biz Kur'an-ı Kerim'i çok seviyoruz. Sen yüceler yücelisi, canımız Allah'ımızsın. Övgülere layık olan, şanı en yüce olan Rabbimizsin. Kur'an-ı Kerim'i başımızın tacı, gönlümüzün, kalbimizin en güzel yerine koyuyoruz. Ey güzel Allah'ım, ismin en güzel, Efendimiz Muhammed Mustafa en güzel olan Allah'ım. Ya Rabbim güzel Allah'ım, Kur'an düşmanlarına, düşmanlıklarına fırsat verme Allah'ım. Bu kahrolası insanoğlu öyle nankör ki o insanoğlunu ya ıslah et ya da o insanları, Kur'an düşmanlarını, İslam düşmanlarını, Resulullah düşmanlarını kahreyle ya Rabbim. Güzel Allah'ımız, övgülere layık olan Allah'ımız, bizleri affet. Kur'an-ı Kerim'in yolundan bizleri ayırma ya Rabbimiz. Sana nasıl kıyıyorlar ey güzel Kur'an'ımız? Bizler okumaya kıyamayız, bakmaya kıyamayız. Elimizi aldığımız zaman titreriz, gözlerimiz dolar. Ama bu işte küffarlar, bu düşmanlar hiç utanmadan yerlere atıyorlar, yakıyorlar maalesef ki. Ve Müslüman toplumu sadece kınamaktan ibaret hiçbir şey yapamıyorlar. Neden? Çünkü acaba dünyada 8 milyar insanda belki 1,5 milyar, 2 milyara yakın Müslüman var ama acaba samimi Müslüman o 1,5 milyar Müslümanda acaba 100 bin veyahut da belki 1000 acaba Müslüman, samimi Müslüman kaldı mı? İşte samimi Müslüman kalmadığı için işte bu hale geldik. Maalesef ki Kur'anlarımızı yerlere atıyorlar, yakıyorlar ve bizler sadece kınamaktan başka hiçbir şey yapamıyoruz. Bizleri affet ya Rabbi. Bizleri affet ya Rabbi. Bizleri affet ya Rabbi.